Selam canlar.
Selam arkadaşlar.
Ben Gökhan.
Ben Arda.
Gıcık Okuru kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Garfield'li kütüphanemizin yeni misafirlerini, evet, yeni misafirlerini sizlerle tanıştıracağız.
Kitap açılışına.
Bugün Amazon'dan aldığımız kitapları, yaptığımız alışverişi ve yaptığımız alışverişi sizlere tanıtacağız.
Evet ve BKM kitaptan tanıtacağız.
Buyurun Arda Bey.
Açıyoruz.
Elinize dikkat edin Arda Bey. Evet arkadaşlar. Amazon'dan yaptığımız alışverişimizin ilk kitabı Frankenstein.
Frankenstein.
Frankenstein. İş Bankası Kültür Yayınları'ndan aldığımız bir kitap. Diğeri Arda Bey. Diğeri yine İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Ahmet Mithat Efendi'nin Esrar-ı Cinayet kitabı.
Esrarlı.
Esrar-ı Cinayet kitabı. Şöyle koyalım. Diğeri yine İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Gul Yabani, Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın kitabı.
Gülyabani.
Onu da böyle koyalım Arda Bey.
Gittikçe yükseliyoruz.
Evet, gittikçe yükseliyor kitaplarımız. Şöyle yapalım Arda Bey. Yeni başka kitabımız. Bu kutumuzdan çıkan bir başka kitabımız da Gece Yarısı Çocukları, Salman Rushdie, Can Yayınları'ndan. Bu kitabı çok uzun zamandır alışveriş listeme ekledim. Her seferinde tekrar böyle şey yaptım, çıkardım, geri aldım, geri çıkardım. En sonunda almak nasip oldu bu güne. Kutumuz bitmiş arkadaşlar.
Bitti. Göstereyim mi?
Yeni BKM kargomuzu açalım şimdi. Durdurur muyuz? Aynen. Arkadaşlar şimdi de BKM'den gelen heyecanla beklediğimiz kargomuz. Buyurun Arda Bey.
İçindeki de hiç gözükmüyor. Böyle direkt aç.
Açabilirsin tabii. Öyle de açabilirsin.
Şuradan. Allah seni.
Şöyle istersen.
Aç.
Küçük bir darbe yapalım.
Daha kötü bir büyük bir katman. Bu arada paketleme mükemmel değil mi?
Evet, paketleme BKM'nin her zaman böyle güzel ambalajlanıyor.
Ne açılır mı?
Dikkat et Arda Bey, elinize dikkat edin.
<laughs>
Şuradan açılabiliyor Arda Bey. Dur.
Aa.
Evet, böyle açabiliyoruz.
Hoppa.
Evet arkadaşlar.
Şunu çek.
İlk kitabımız Carl Gustav Jung'dan 4 Arketip kitabı.
4 paketi.
Bunu aldık. Arda Bey. Bir diğer kitabımız Nietzsche Ağladığında, Irvin Yalom. Bu da Ayrıntı Yayınlarından.
Araştırma yok be. Bir şey çıkmış. Mario var o. Tek iş.
Diğer kitabımız Mario Vargas Llosa'nın Teke Şenliği kitabı. Can Yayınlarından almışız. İçinde ayraçları da var hepsinin arkadaşlar.
Hepsine bakalım sonra. En sonda.
Evet. Bu ne?
Neymiş? Herman Broch.
Hermann Broch'un Vergilius'un Ölümü, İthaki Modern yayınlarından. İthaki'nin Modern serisinden.
Piyanist. Nobel ödüllü bir kitap.
Evet.
Nobel Edebiyatı.
Bu da Nobel Edebiyat Ödülü bir yazar Elfriede Jelinek, piyanist.
Ödüllü. Piyanist.
Çok övülen bir kitap. Son kitabımızda yine Hermann Hesse'den, Yapı Kredi Yayınlarından Narsis ve Goldmund kitabımız.
Ben bunu buradan bir alayım.
Evet arkadaşlar. Bu seferki alışverişimizde 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 kitap almışız Arda Bey. Evet, Garfield'li kütüphanemize 10 tane yeni arkadaş eklendi.
Kitap eklendi.
Bunları da tekrar yine okuduğumuzda sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar değil mi Arda Bey?
Evet.
Abone olun ve bizi ne yapsınlar? Desteklesinler, beğensinler.
Desteklesinler.
Arkadaşlar.
Bu arada dediğimiz gibi kanalımıza abone olup like atmayı ve yoruma da en son ne zaman alışveriş yaptığınızı bir yazın. Merak ediyoruz.
Hangi kitapları aldınız siz de bizlerle paylaşın. Bu arada bu kitapları da biz okudukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Henüz tabii bu paylaşımı yapmadık ama bunları da yapacağız. Okuduğumuz kitapları da paylaşacağız değil mi? Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Yeni bir kitap alışveriş videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.